Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Videomuzun içeriği görüntü yok olacak. Bu arıza sizden çok istek alıyor, evet. Genelde müşterilerimiz arayıp cihazımızda görüntünün olmadığını, sebebinin ne olduğunu soruyorlar. Şimdi arkadaşlar bu arıza e, bazı modellerde değişir de, yani şundan bundan demenin bir anlamı yok. Öncelikle biz videoya bir başlayalım, beraber test edelim. Bu arızamız neyden yapıyor, neyden kaynaklanıyor? Onun bir sonucuna gideriz beraber. Şimdi arkadaşlar videoya başlamadan önce beğenip abone olup bizleri desteklerseniz seviniriz. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar cihazımızın sıkıntısı yani genelde çalışıyor. Tepkiler normal. Hiçbir problem yok. Ama cihazda görüntü yok. Aynen öyle. Görüntü yok. Şimdi arkadaşlar kasanın yan kapağını bir sökelim önce. Abo. Şimdi arkadaşlar bu makinede görüntünün olmaması e, yani belli. Sebebinden belli. Belki yakından göremiyorsunuz ama şimdi ben yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazın içeriği toz, pis. Yani elektronik kartlarda toz falan fazla önemli. Çünkü performansını, verimini falan her şeyini düşürür. Görüntüyü götürür. İşte gördüğünüz manzara bu. Şimdi arkadaşlar ben bu tip işlemde bu makineye el sürmem. El sürmem için önce bunu bir temizlemem lazım. Şimdi videoyu durdurayım. Bunu bir temizleyelim. Sonra tekrar beraber bakarız. Evet arkadaşlar şu an temizliği, temizliğimizi yaptık. Kasa bayağı güzel oldu. En azından istediğim kıvamda olmasa da yine temizlik güzel olmuş oldu. En azından el vurulacak kıvama geldi. Şimdi arkadaşlar ee, işleme başlamadan önce ilk yapmamız gereken e, beni videolarımı izlediyseniz eğer hard diskin fişini çekmemiz lazım. Çünkü neden? Görüntü yok arızalarında sürekli aç kapa yapacağımız için hard diske veri gidecek, elektrik gidecek. Elektrik gittiği için sürekli aç kapıda hard diski bozma ihtimali var. Öncelikle bir hard diskimizi sağlam almamız lazım. Şimdi arkadaşlar videoya tekrar başlayalım kaldığımız yerden.
Evet, cihazımız çalıştı. Hard diskimizi sağlam aldık. Bir sıkıntımız yok. Ama cihazımızda görüntü yok. Şimdi arkadaşlar, öncelikle işleme başlarken yapmamız gereken işlem şu. Görüntü olmama arızalarının ilk basit sebeplerinden biri ekran kartıdır, diğeri RAM'lerimizdir. Önce biz ekran kartını bir devre dışı bırakalım. Bir sökelim. Onboard'dan bir görüntü almaya çalışalım. Eğer ekran kartlı modeliniz yok değilse o zaman direkt onboard üzerinde görüntü alırsınız. Eğer onboard'unuzda görüntü yoksa direkt RAM'leri silebilirsiniz. Ekran kartı da kilitlemiş zaten. Malum pislikten. Şimdi arkadaşlar ekran kartını falan bakımını yapacağım sonra. Direkt onboard'umuza takıyoruz. Gücümüzü veriyoruz kasaya. Çalıştırıyoruz. Yine çalışmadı. Görüntüyü alamadık. Görüntüyü alamadığımız için. Şimdi arkadaşlar RAM'leri temizlememiz lazım. RAM'leri nasıl temizleriz? Herkesin kendine göre bir yöntemi vardır. Ucunda gördüğünüz şu sarı olan şeyleri bazı arkadaşlar silgiyle siler, bazı arkadaşlar tinerle siler, bazıları direkt siler. Şimdi ilk etapta biz bir direkt silelim şöyle elimizle. Olmazsa da tinerle bir çalıştırırız. Kasa o kadar saçma sapan toparlanmış ki elinize atacak yer yok. Tekrar deneyelim arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi görüntümüz geldi. Yani görüntü olmamasının sebebi RAM'den kaynaklıymış. Siz de görüyorsunuzdur cihazımızda görüntünün geldiğini. Şimdi arkadaşlar <clears throat> eğer ki bu RAM'den kaynaklı olmasaydı power olabilirdi, BIOS olabilirdi, BIOS yazılımı olabilirdi, işlemciden yapabilirdi. Yani bunlar kademe kademe video geldikçe bununla ilgili ben videoları size yapıp yapıp atacağım. Yani bu ilk defa elime vurduğum bir makineydi. Sizle beraber yapmak istedim. Onun için. Şimdi biz görüntümüzü aldık. Ekran kartını ben bu şekilde takmak istemiyorum. Yine de şu kaba bir tozunu alayım. Ne kadar temizleseniz de boş. Evet. Şimdi ekran kartının da aynı şekilde şu bölmesini görüyorsanız şurayı da şöyle bir temizleyelim. Ki muhtemelen görüntü gelecek ama yine de biz temizleyelim. Evet. Şimdi kasa onboard'umuza takalım. Şey, ekran kartımıza takalım. Tekrar çalıştıralım. Bakın ekran kartının fanından çıkan sese. Evet. Şu an görüntümüz normalde geldi. Evet. Görüntümüz geldi. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi cihazımızda görüntümüz var. Tekrar bir iki kere test edelim. Evet. Görüntümüz var. Hard diski fişini çektiğimiz için hard diski görmüyor. Bir de arkadaşlar sistem açtıralım makineye. Olur başka bir yerine bir arıza varsa onu da görmüş olalım.
Bu bir basit arızaydı arkadaşlar. Yani bu genelde bu gibi içi çok toz olmuş makinelerde bunu yapması normal. Çünkü elektronik eşya tozdan, nemden, rutubetten, her şeyden alır. Onun için biraz dikkatli olmak lazım bu gibi konularda. Evet, sistemimizi de açıyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazın çalıştığını, olayları, işte neyden yaptığını, e, RAM'imizden kaynaklı bir arızaydı. Onu gördünüz. Yani bu tip eski cihazlarda ve içerisinde toz varsa bakımını yaptırmıyorsanız olma ihtimali çok yüksek oluyor. Odanın rutubetine göre, nemine göre de değişebiliyor. Ee, onun için bu arıza en azından aklınızda olsun. Belki sizin için evde yapabileceğiniz bir işlem olur. Ama dediğim gibi tekrar arıza dahi görüntü yok arızalarında bilgisayarınızı çok aşırı açıp kapatma yapmayın. Yaparsanız dahi yapmadan önce hard diskinizi mutlaka sağlam alın. İçindeki veriler çok önemlidir. Çünkü her elektriği kestiğinizde hard diskiniz kafa vuracaktır. Belli bir süre sonra bozulacaktır. Bozulmasa dahi bozulma ihtimali yükselecektir. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, beğenerek, abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. İyi günler dileriz.